Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selamet yurdu, o selam sözü hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır, dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz semi kulaklarca işitilsin. Daha güzel, daha iyi bir şekilde öğrenip algılayabilmeyi, hayatımıza yansıtabilmeyi, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, çocuklarımıza aktarabilmeyi bizlere nasip et, bizlere katından güçle destekler ver Ya Rabbim. Evet. Bu hafta Furkan Suresine devam ediyoruz. Geçen hafta kırk beşinci ayetteki gölgeler konusunu okumuştuk fakat çok da sanıyorum açıklamamıştık. O yüzden kırk beşten itibaren tekrardan başlamak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ki bu da bir pasajın başı. Daha önce onların arzuları ve hevası, hevaları, hevesleri üzerinde onların ilah edindiğini görmedin mi diyerek arzularını ve heveslerini ilah edinen insanları hedef almıştı ve yoksa sen onların çoğunun gerçeği dinlediğini, akıllarını kullandığını, yani seni dinlediklerini, senin mesajını, getirdiğin Kur'an'ı dinlediklerini mi sanıyorsun? Onlar e, hayvanlar gibidirler, diğer canlılar gibidirler. Hatta yol bakımından daha da şaşkınlardır. Yani onlardan bile daha şaşkınlardır gibi bir ifade kullanmıştı. Şimdi bunları ispat edecek. E, kendisinin e, yani bu kaynağın Allah'tan geldiğini ispat edecek bilgilerle bize e, gökyüzünden, gölgelerden, güneşten, yani doğadaki güzelliklerden, Allah'ın delillerinden bahsederek devam edecek ayetler. Burada kırk beşten aslında altmış ikinci ayete kadar, yani evrenin kitabından, Kur'an kitabından ayetlerden değil de kevni ayetlerden bahsedecek. Ve onlara, yani kafirlere, bunu inkar edenlere, Allah'ı inkar edenlere ya da arzularını, hevalarını, heveslerini ilah edinerek müşrik olanlara, Allah'ı ortak koşanlara Allah'ın nasıl bir yaratıcı olduğunu, doğrusunu Allah bilir. Bunu anlatabilmek için bu ayetleri bunların peşi sıra getirdiğini düşünüyor, düşünüyor birçok alim. Tefsirlerden bunu görüyoruz. Dolayısıyla da güneşten, aydan, burçlardan, geceden, gündüzden bahsederek peş peşe bu örneklerle devam edecek ayetler. Şimdi kırk beşinci ayette geçen hafta da okumuştuk. Başlayalım inşallah. Estağfirullah. Rabbinin gölgeyi nasıl uzattığını görmedin mi? Dileseydi onu hareketsiz yapardı. Sonra güneşi ona gölgeye kılavuz yaptık.
Ardından onu gölgeyi kolayca kendimize çekip aldık diyor kırk yediye kadar. Burada e, dikkat edilirse gölgeden bahsediliyor ve gölgenin e, görmüyor musun, dikkat etmiyor musun, baksana oraya. Yani oraya dikkat et, orayı araştır, onun üzerine düş, eğil. Rabbin gölgeyi akşama doğru nasıl uzatıyor? Eğer dileseydi hiç şüphesiz onu olduğu gibi bırakırdı. Fakat sonra gölgeye güneşi yol gösterici kılmışızdır. Yani aslında gölgeden, gölgelerden, gölgelere düşerek, gölgelerin üzerinde çalışmalar yapılarak bir sürü şey elde edebileceğimizi işaret ediyor bize. Bundan bin dört yüz bin beş yüz yıl önce böyle bir kitapta Hazreti Muhammed Aleyhisselam üzerinden böyle bir şeyi getiriyor. Ve gölgeler üzerinden insanoğlu günümüze kadar aslında zamanı ayarlamıştır. Kendi zamanını buna göre düzenlemiştir. Gölgeler üzerinden evrendeki cisimlerin yerlerini, konumlarını, hareketlerini anlamaya çalışmıştır. Gölgeler üzerinden güneşin, dünyanın güneşin etrafındaki dönüşünü hesaplamaya çalışmıştır. Yani e, evreni anlamaya çalışmıştır. Gölgeler üzerinden sanatçılar bir sürü ışık ve gölge oyunlarıyla resimler e, oluşturmuştur, yapmıştır. E, sanatlarını icra etmişlerdir. Yani gölgeye bakıldığı zaman aslında gölge bize e, gerçekte var olan, e, daha gerçek olan, yani esas gerçek olan şeyin bir iz düşümünü ifade eder. Dolayısıyla birçok alime göre de yani dünya hayatı ahiret hayatının da bir gölgesidir. Yani burada da buraya da varabilen bu ayetten buralara gidebilen tefsirler olmuş. Gerçekten de gölgenin önce yaratıldığını bir sonraki ayette de ve sonra da e, onu kendimize çekmeye başladık diyor ya, hatta ondan önce de gölgeye güneşi yol gösterici kılmışızdır. Yani gölgeye ispat etmek için güneşin olduğunu söylüyor. Bu çok enteresan bir şey. Yani bizler sanki güneşi ispat etmek için gölgenin olduğunu düşünürüz. Ama gölgenin var olduğunu ve bunu anlayabilmemiz için, bunu kavrayabilmemiz için güneşin olduğunu söylüyor burada. Yani ışık, ışık, gelen yoğun ışık aslında gölgenin varlığını bize hatırlatsın, delil olsun diye konmuş olduğunu söylüyor. Bu gerçekten çok enteresan. Yani gölgeler üzerinde çok çalışılması, çok düşünülmesi gerekir. Hem bilim açısından da böyle olmuştur günümüze kadar. Birçok şey ispat edilmiştir gölgelerle. Hem de felsefik açıdan da bir sürü alegorik olarak gölge kullanılmıştır. Eski antik dönem düşünürleri tarafından bile mağaralar, gölgeler kullanılmıştır. Dünya hayatını açıklayabilmek için, dünya hayatına farklı bir bakış açısı getirebilmek için. Yani gölgelerin gerçekliğinden bahsedilmiştir. Burada ben hani e, sanal olarak işte bir takım olağanüstü yaratıkların varlığından falan böyle şeylerden bahsetmek için söylemiyorum. Bunları metafizik olarak da söylemiyorum. Yani dünyadaki gördüğümüz birçok şeyin e, aslında gerçekte var olan başka bir şeylerin yansımaları, başka bir şeylerin e, ön versiyonları e, olabileceğini söylüyorum. Çünkü e, Allah Kur'an'ında cennet tasvirleri yaparken dünyadaki meyvelerden örnekler veriyor. E, dünyadaki sulardan, denizlerden, su yataklarından, yeşilliklerden, işte doğa, bahçelerden, ne bileyim yani olabilecek dünyadaki bütün güzelliklerden, bu çiçeklerden, işte e, yediğimiz, içtiğimiz meyveler, yapılabilecek peynirler, sütler, işte hayvanların, hayvanlardan gelen gıdalar, işte tüketebileceğimiz, kullanabileceğimiz, insanın üzerine, e, insana hizmet edilmesi için yaratılmış bir sürü kaynaktan, e, bitkilerden, hepsinin şifa verici ayrı özelliklerinden, aynı toprakta yetişen farklı bitkilerden, aynı toprakla, aynı suyla, aynı güneşle yetişen çok başka başka özelliklerde, e, ağaçın, ağacın üzerindeki meyveden aldığımız şeyin farklı olduğunu, e, ağacın belki diplerinde olan mantarlardan aldığımız e, potansiyel olarak aldığımız minerallerin, e, vitaminlerin farklı olduğunu, orada yetişen e, çimenden, yeşillikten e, aldığımız vitaminlerin farklı olduğunu, hatta onları yiyen hayvanların tükettiğimiz zaman aldığımız vitaminlerin farklı olması, onun yanından geçen nehirden alınan su ve onun içindeki minerallerden aldığımız enerjinin bize verdiği etken, yani bizi bize yaptığı, getirdiği şeylerin çok farklı olması. Hepsinin içerik olarak birbirine aslında aynı elementlerden oluşup farklı örülüş biçimleriyle çok farklı e, yaratılmış farklı farklı şeyler olması. Her bir çiçeğin farklı özünün farklı güzelliklerinin olması ve o özden faydalanan arıların mesela bize bambaşka bir içerikte bambaşka bir yiyecek üretiyor olması. Gerçekten Allah'ın yani yaratıcılıkta sınırsız olması, çeşitliliği, yani mükemmel e, toprak, toprağın bile yani toprak, sadece toprağa bile bakacak olunca baktığımızda e, işte bilmem kaç bin rakımda yetişen toprağın oradaki doğal e, ürünlerden, yapraklardan eriyerek oluşmuş olan toprağın içindeki mineraller, e, ölmüş olan böcek, börtü böcek, kurtlar, işte ne bileyim yani bir takım şeylerden edinilmiş olan toprağın zengin olmasıyla, yer, yani daha az denizin kenarlarına inildikçe oradaki toprağın farklılıkları, yani nasıl diyeyim, ekvatordaki toprakların farklılıklarıyla belli bir enlemde olan ara kuşaktaki toprağın farklılıklarıyla kutuplardaki veya o yosunlaşmış ara bölgedeki toprakların farklılıkları. Yani envai çeşit toprak düzeneği, yeryüzü şekilleri, yeryüzü katmanları olması. Nereden girdim bu konuya? Yani gölgeler, gölgelerin üzerinde, gölgeler deyince sadece hani ışık oyunları ve sanatsal, Allah'ın sanatsal harikalıkları değil, aynı zamanda o gölgelerde mesela gölgede yetişmiş bir çiçeğin şeyi farklı, çiçek güneşte yetiştiği, güneş isteyen ürün başka. Öyle değil mi? Yani güneşte yetişen çiçekten aldığınız şey başka. Yani insanların gölgeye muhtaç olması, yani şu yaz günlerinde bile bunu anlayabiliyor olmamız. Her açıdan baktığımızda ışık, ışıkta ışığın tersiyle oluşmuş olan ya da gölgenin tersiyle oluşmuş olan ışık diyebiliriz. Yansımaları, insanın doğaya yansımaları, hayvanların yansımaları. Çünkü gölge yansımayı da ifade ediyor. Ve tabii ki dünyanın, ahiretin yansıması olması. Dünyada gördüğümüz her türlü şeyin de aslında bir yaratıcının eseri, bir izi, bir e, delili olması, bir ayeti olması bize hatırlatıyor. Yani gölge üzerinde düşünüldüğü zaman o kadar aslında derinlere inilebilecek bir konu ki, ama gölgeyi kılavuz yaptık diyor. Gölgeyi işaret yaptık diyor. Yani daha doğrusu güneşi gölgeye kılavuz yaptık diyor. Bu insanı, yani bizim daha bilemediğimiz kim bilir ne kadar bir ilim olduğunu da aslında gösteriyor.
Ardından onu gölgeyi kolayca kendimize çekip aldık. Kendimize çekip aldık derken burada zamirler değişiyor. Benden bize geçiyor. Yani burada Allah'ın e, kendiliğinin o kadar özel olmasını aslında bana düşündürüyor. Yani o zamir o zamirini de kapsamıyor. Biz zamirini de kapsamıyor. Yani yeterli olmuyor. Allah burada gerçekten kendisini ifade ederken çok değişik ifade etme biçimleri var. Biz diyor, ben diyor, o diyor. Ee, insan kendisinden bahsederken de hatta sen diye bile bahsedebiliyor. Yani o kadar anlamları ifade edebilecek, anlam geçişleri sağlayabilecek zamirlerden bahsediyor. Zamirlere geçiyor ki insan sadece bu zamirleri düşünüp araştırdığında bile Kur'an'ın birer mucize olduğunu, yani bir e, Allah tarafından yaratılmış bir e, gelen, öyle bir kaynaktan gelen bir e, mucize olduğunu anlayabiliyor. Sadece üzerine eğilmek ve e, bütün gözlükleri çıkartıp yalın bir biçimde e, Kur'an'a yaklaşmak, bakmak gerekir. Yani gerçekten e, bütün e, şeytan, şeytani, hani Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim sözüyle, lafzıyla Kur'an'a başlamak gerekir diyoruz. Yani bir dilimize, düşüncemize abdest aldırmak, kendimize abdest aldırmak gerektiğini, bütün o kötü enerjileri atıp tamamen Allah'a sığınarak ve bütün gözlüklerimizden, bütün paternlerimizden, bütün paradigmalarımızdan sıyrılıp yalnızca Allah'ın bize verdiği o yalın formatla, belki fıtratımızla, doğal o ahseni takvim halimize bürünerek e, La ilahe illallah'la Kur'an'ı elimize almak ve ona doğru bir şekilde yaklaşmak gerekiyor. Allah'ın kaynağının Allah olduğunu anlayabilmek için. Yine kırk sekizinci kırk yedinci ayette devam edelim. Estağfirullah, geceyi sizin için örtü, uykuyu dinlenme zamanı kılan, gündüzü diriliş, çalışma zamanı yapan da O'dur. Burada gece ve gündüz mefhumu Kur'an'da çok fazla geçiyor ve üzerinde de aslında çok konuştuğumuz bir şey. Ama dünyanın hareketinden gecenin, gündüzün hareketine, gecenin yara, yaşanılan kötülüklerinden gündüzün ferahlanmalarına, o inşirahına, o duhasına, o sabahına, işte gölgede de zaten o var. Yani buradaki aslında e, kullanılan gölge kavramında da sabahleyin o ufka doğan e, güneşte, sabah doğan güneşin Doğu tarafından doğan güneşin batı tarafına düşürdüğü gölge, o huzurlu o ışıktan aslında bahsediyor o kavram. Yani ele alınmış. Yine peşine geceyi sizin için örtü, dinlenme, düşünme, kendine dönme zamanı kıldık. Gündüzü diriliş, çalışma, yeniden hayata uyanma zamanı kıldık. Bizim gece uykularımızdan, sabah uyanışlarımızdan, geceki uykumuzdan, çünkü bundan biraz sonra da bu delilleri verdikten sonra yine Kur'an'ın nasıl hayatımıza bir diriliş olduğundan bahsedecek. Dolayısıyla bu geçişlerin hepsinin ben oraya atıf olabileceğini düşünüyorum ki okuduğum tefsirlerde de bunlara, bunlardan uzantılar bulduğum için bunları söylüyorum. Ee, onlarda da hep aynı yere dönülmüş. Ee, o gecenin karanlığından e, gündüzün, o sabahın aydınlığına, e, cahil dönemin ya da e, Kur'ansız, e, vahiysiz bir e, karanlıktan, şaşkınlıktan e, vahiy ile oluşan bir aydınlığa uzanılmasından bahsedebiliriz burada. Yine gecenin örtülen o örtüyle yapılan bir sürü günah, şer, her türlü kötülükten, çünkü gecenin örtmesine sığınılarak bir sürü kötülükler gece işlenebilebiliyor. Bu sadece zina gibi suçlar düşünülmesin, ilk akla gelen şeyler bunlar olabiliyor. Bunun haricinde işte bütün çalıp çırpmalar, e, entrikalar, bizler bile yataklarımıza yattığımızda yarın e, şunu şunu yaparım, falanca kişiye, yani canımız sıkılmıştır bir şeylere, ben de yarın işte şunları şunları söylerim, ben de şöyle şöyle yapayım da işte tuzaklar kurmak, Allah korusun, yani e, kendi kendimizle dedikodu yapmak diyeyim ya da kendi kendimize ertesi gün yapacaklarımızı planlarken bugün bana bunlar bunlar söylendi, ben de o kişiye şunları şunları söylerim diye ona şöyle laf sokarım, böyle dersem belki anlar, böyle bir şeyler e, söyleyerek ona işte e, ben haddini bildiririm falan gibi. Maalesef tuzaklar kuruyoruz, kendi kendimize dedikodular yapıyoruz, entrikalar düzenliyoruz. Bu enerjimizi Allah'ın dinini tebliğ etmek için ya da onu hatırlatıcı davranışları nasıl yaparsam ben o, bu şeyleri hatırlatabilirim. Nasıl etrafımdaki insanlara faydalı olabilirim? Nasıl kendime Allah'ı hatırlatabilirim? Nasıl kendimi daha düzeltebilirim? Hangi tür işte eğitimleri kendime alabilirsem, hangi vahiyi okursam, nasıl çalışmalar yaparsam hem kendime hem başkalarına faydalı işlerde bulunabilirim gibi e, bu enerjiyi böyle şeylerde harcamamız gerekiyor. Çünkü Allah bizi bunun için yarattığını söylüyor. İnsanın tesbihinin, zikrinin hep bu olması gerektiğini söylüyor. Nasıl ki bir arıyı bal yapması üzerine ve e, bu açıdan fıtrat olarak bu şekilde kodlayıp böyle bir onun için böyle bir tesbih düzenlediyse insan içinde zikir düzenlediğini, bunun onu tezkir etmesi, yani yan yatarken, otururken, düşünürken, bir iş tutarken hep Allah'ı zikretmesi gerektiğini, Allah'ın sübhan olduğunu, nasıl bunu aktarabileceğini, nasıl kendisine sürekli bunu fısıldayabileceğini. Çünkü zikir aynı zamanda kendine de biliyorsunuz Allah'ı fısıldamaktır. Her dakika, her an Allah'ın var olduğunu söylemektir, hatırlatmaktır. Hem de her türlü davranışıyla da, hareketiyle de, düşüncesiyle de, fikriyle de, konuşmasıyla da hep Allah'ı hatırlatmaktır. Allah'ı anlatmaya çalışmaktır. İnsan bunun için vardır. Allah bunun için olduğumuzu söylüyor. Allah insanın duası olmasa, daveti olmasa, çünkü dua kelimesinde biliyorsunuz davet anlamı da gizlidir. Böyle söyleyince insanlar sinirleniyorlar bazen. İşte hani davet, işte yani siz çok doğrusunuz da bizi o alana mı davet ediyorsunuz gibi. İşte çok muhteşem mi şeyler diye. Bunlar gerçekten insanın insanın yani kendi kendine ürettiği, takıldığı, hem nefsinin ürettiği o canavarlar diyeceğim ben. Çünkü günümüz dili bu şekilde konuşuyor ve şeytani vesveselerdir. Kur'an'da da bunlar bu şekilde ifade ediliyor. Yani bunlardan kurtulmaya çalışalım. Biz de o zaman en güzel örneğini göstermeye çalışalım. Biz en güzel örneklere tutunarak, onlar da biliyorsunuz peygamberlerdir, onların hayatlarıdır. Kur'an'da da bunlardan çok ciddi kıssalar olarak bahsedilir. Bunlara tutunarak, örnek yaşamlara tutunarak kendimiz örnek bir Allah'ın kulu olalım. Kendimiz bir örneklik teşkil edelim. Madem onları çok eleştiriyoruz. Kendimiz yapalım. Çünkü eleştirmek çok kolay. İnanın gerçekten çok kolay ve ben de eleştiriyorum yani. Ama istiyorum ki ben daha hani yapılabileceğin en güzel şeyini yapmaya çalışarak örnek olmaya çalışayım. Ama tabii ki insanız, yani hatalarımız var, yapıyoruz bir sürü e, hatalı davranışlarda bulunuyoruz. E, ister istemez yanlışlara düşüyoruz. Ama o yanlışlara düşerken bunu yakalayıp fark etmek ve düzelmek, tövbe etmek, yeniden Allah'a sığınmak, sarılmak var. Bir de e, hiç farkında olmayıp o uykuda olmak var işte. Gece uykusu böyle bir uyku. Allah korusun uyanalım. O e, burada bir önceki koyunlar gibi, hayvanlar gibidirler hadisesinde kırk dördüncü ayetindeki gibi olmayalım. Ya da işte gölgede e, olalım. O yakıcı, kavurucu şeyde olmayalım. Karanlıklarda olmayalım. Gecede kalmayalım. Uyanalım artık. Hani uyanmaya çalışalım. İnşallah daha güzel gündüzlere, daha güzel sabahlara, daha iyi durumdaysak bunların daha da iyisi, daha da iyisi var. Görüyoruz işte. Sonsuz bir yaratıcı var. Her şeyin çeşitliliğini yaratmış. Ee, yani okyanusun fersah fersah altındaki o karanlıklarda bile ışığını kendisi yakın, yakabilen, o şeyde derinlikte yürüyebilen yaratıklar yaratmış. Yani öyle bir çeşitlilik, öyle bir muhteşem çeşitlilik var ki, yani toprakta var o çeşitlilik, o humusluluk, o kirlilik, o farklı farklı yerlerde yetişmiş toprakta, farklı nem alan, farklı ısı alan, farklı gölgede olan, o yani suyun nemini alan, ne bileyim yani işte buradan da yine o geceden gündüzden, o evrendeki gezegenlerin duruşlarından, hareketlerinden esinlenerek yine rüzgara geçmiş kırk sekizinci kırk dokuzuncu ayette. Diyor ki Estağfirullah, rüzgarları o rahmetinin, yani rüzgarları rahmetinin, yani e, rahmetle yağmuru kastediyor burada. Öyle e, tefsir etmiş birçok alim. Rüzgarları rahmetinin önünde müjdeleyici olarak gönderen odur. O su sayesinde ölü toprağı canlandırmak, onunla yarattıklarımızdan hayvanlara ve insanlara su vermek için gökten tertemiz suyu biz indirmekteyiz. Yine biz dili kullanılıyor. Allah'ın e, biliyorsunuz yani suyun döngüsü var. Bizim keşfedebildiklerimiz bunlar. Atmosferde tutunuyor, su tekrar geri geliyor. Tekrar yer kabuğunun altına gidip tekrar oradan arıtılarak o topraklardan, o kumlu kirli şeylerden geçerek tekrar e, gökyüzüne buharlaşarak gidiyor ve tekrar bize geliyor. Temiz su kaynakları oluşuyor bununla. E, tuzlu su kaynakları oluşuyor. E, acı su kaynakları oluşuyor. Göller oluşuyor. Biz bunlardan faydalanıyoruz. O göllerde, tuzlu sularda, acı sularda yaşayan canlılar farklı. E, tatlı sularda yaşayan canlılar farklı. O sular birbirinin arasında perde oluyor. Yine bu surede e, işleyeceğiz biraz ilerideki ayetlerde. Bu suların birbirlerine karışmayacaklarından bahsedecek. Su konusu çok geniş bir konu. Yani bizler birer suyuz. E, sudan yaratıldık. Hem e, meni anlamında hem de zaten yüzde yetmişin üzerinde suyuz. Dünya öyle, evren öyle. Yani sudan bahsedilince her türlü e, içinde yaratıcı, yakıcı ve yanıcı maddenin bulunmasından konuşabiliriz.
Her şeye su tarafından bakabiliriz. Suyun doluluğundan bakabiliriz. Suyun enerjisinden bakabiliriz suyu anlatmaya. Su o kadar geniş ki gölge kadar geniş, gece kadar geniş, sabah kadar, gündüz kadar konuşulacak çok geniş bir konu. O yüzden suyu konuşmayı ve dünyanın doğuşu, dirilişi, yeniden uyanması ve baharla yeniden dirilmesi yeryüzünün gibi konuları inşallah önümüzdeki haftaya bırakalım. Önümüzdeki hafta yine kevni ayetlerle devam edeceğiz. Bu ayetler çok önemli olduğu için de bunları böyle çok es geçemiyorum. E, derinlemesine işlemek istiyorum. Bilmiyorum daha mı hızlı geçmeliyiz? Çok işlediğimiz, belki de çok konuştuğumuz şeyler de olarak da düşünülebilir. E, bu şekilde önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum.